İnsan var olduğundan beri pek çok şey hayal etti şüphesiz. Bunlardan biri de yükselmekti. Ulaşılmaz denen noktalara dokunmak istedi. Gökyüzü bir gizemdi zira. Ama çoğu zaman unuttuğu bir gerçek vardı. Yükselmenin de sınırları olabilir miydi? Belki birçoğunuz hayatınızda en az bir kez büyük bir hedef koymuşsunuzdur kendinize. Belki herkesten daha başarılı olmak, daha zengin olmak ya da daha yükseğe çıkmak istediniz. Belki bazılarınız başardı bunu. Bazılarınızsa düştü. Ve belki de o düşüşten sonra yükselmenin bedelini sorgulamaya başladınız. Şimdi gözlerinizi kapatıp şunu hayal edin. Mavi bir denizin üzerinde, uçsuz bucaksız gökyüzüne doğru uçuyorsunuz. Hissettiğiniz tek şey özgürlük. Sizi tutan hiçbir zincir yok, hiçbir sınır, hiçbir engel yok önünüzde. Rüzgarı hissediyorsunuz teninizde. Kalbiniz heyecanla atıyor ve yükseldikçe yükseliyorsunuz. İşte tam o anda bir ses yankılanıyor zihninizde. Fazla yükselme, dengede kal. O an ne yapardınız? Daha yükseğe çıkıp sınırlarınızı mı zorlardınız yoksa güvenli bir mesafede kalıp özgürlüğün tadını çıkarmaya devam mı ederdiniz? Bu soru insanlığın binlerce yıl boyunca kendine sorduğu bir soru aslında. Bu sorunun içinde korku, merak, cesaret ve kibir gizli. Ve bu sorunun mitolojik bir yanıtı var. İkarus. Bugün sizlere hayallerine ulaşmak isterken gökyüzünde yitip giden genç bir adamın öyküsünü anlatacağım. Bu hikaye sadece bir efsane değil, kibrin, hırsın ve özgürlüğün sınırlarının hikayesi. Mitolojinin bize bıraktığı en büyük derslerden biri. Bir uyarı, bir trajedi ve aynı zamanda belki de bir ilham kaynağı. Bu videoda anlatacaklarım belki sizi kendi sınırlarınızla da yüzleştirecek. Belki daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan insanın yükseliş ve düşüş hikayesini anlamaya çalışacağız. Hazırsanız gelin benimle. Antik Yunan'da Daidalos adında zeki, yaratıcı ve yetenekli bir mucit vardı. Daidalos sadece sıradan şeyler üretmekle kalmaz, aynı zamanda hayranlık uyandıran yapılar ve mühendislik harikaları yaratırdı. Onun zekasına ve yeteneğine hayran olanlar kadar onu kıskananlar da vardı. Bir gün dönemin güçlü kralı Minos, Daidalos'tan içinden asla çıkılamayacak bir labirent inşa etmesini istedi. Bu labirent, insan vücuduna ve boğa kafasına sahip korkunç yaratık Minotor'u hapsetmek içindi. Daidalos, mühendislik yeteneğinin zirvesine çıkarak labirenti tamamladı. Labirent o kadar karmaşık ve tehlikeliydi ki içine giren hiç kimse geri dönemezdi. Ancak Kral Minos, labirentin sırrının Daidalos tarafından başkalarına anlatılmasından endişe ediyordu. Bu nedenle Daidalos ve oğlu İkarus'u kuleye kapattı ve ömürlerinin sonuna kadar orada kalacaklarını söyledi. Özgürlüklerinden mahrum edilen baba ve oğul kaçış yollarını aramaya başladı.
Her geçen gün umutları biraz daha azalıyor gibiydi ancak Daidalos zekasına güveniyordu. Sonunda kaçmak için sıra dışı bir plan yaptı. Bal mumu ve kuş tüylerini bir araya getirerek insan kollarına takılabilen kanatlar yaptı. Bu kanatlarla hem kendisinin hem de oğlunun kuleyi terk edebileceğine inanıyordu. Fakat kanatları yaparken oğlunu özellikle uyardı. Gökyüzünde ne fazla yüksel ne de denize fazla yaklaş. Eğer yükselirsen güneş bal mumunu eritir ve düşersin. Eğer çok alçalırsan denizin nemi kanatlarını ağırlaştırır ve yine düşersin. Orta yolu bul ve dengede kal. İkarus babasının söylediklerini başta ciddiye aldı. O an için tek düşündüğü şey özgürlüktü. Nihayet kuleden ayrıldıklarında denizin üzerine doğru yükselmeye başladılar. Başta her şey yolunda görünüyordu. Gökyüzünde uçarken yaşadıkları özgürlük duygusu eşsizdi. Ama genç İkarus özgürlüğün verdiği heyecana kapıldı. İlk defa bu kadar yükseklere uçmanın sarhoşluğuyla babasının tüm uyarılarını unutarak daha da yükseğe çıkmaya başladı. Kanatlarının ona verdiği güçle daha yukarıya, bulutların da üstüne, güneşe doğru yükseldi. Ancak yükseldikçe kanatları tutan bal mumu erimeye başladı. İkarus bunu fark ettiğinde artık çok geçti. Kanatları dağıldı. Özgürlüğün ve yükselmenin bedelini sonsuz bir düşüşle ödedi. İkarus denizin sonsuz maviliği içinde kayboldu ve hayatını kaybetti. Babası çaresizce oğlunun düştüğü yeri izledi. Onun kurtuluşu için verdiği mücadele trajediyle sonuçlanmıştı. İkarus'un hikayesi antik dönemlerden günümüze ulaşan en sembolik hikayelerden biridir. Onun trajik düşüşü aslında insanın kibir, hırs ve sınırsızlık arzularının getirdiği sonuçları anlatır. İkarus sınırları zorlayan herkes için bir semboldür. Günümüzde de çoğumuz onun hikayesini yaşıyoruz. Birçoğumuz daha fazla başarı, daha fazla ün, daha fazla güç peşinde koşarken kendi sınırlarımızı unutuyoruz. Sosyal medyada daha fazla takipçi, kariyerimizde daha yüksek mevki, daha fazla para veya güç. Daha fazlasını istedikçe ne zaman durmamız gerektiğini unutuyoruz. Yükselmenin cazibesine kapılıp sınırlarımızı unutarak kendi güneşimize çok yakınlaşıyoruz. İşte bu noktada İkarus'un hikayesi bizim için sadece bir mit olmaktan çıkıyor ve bir aynaya dönüşüyor. Onun hikayesinde kendi yansımamızı görüyoruz. Peki sınırları aşmak gerçekten yanlış mı? İkarus hatayı yükselmekle mi yaptı yoksa sınırlarını önemsememekle mi? İşte bu sorunun cevabı aslında insanlık tarihinin en derin ve karmaşık meselelerinden birinde gizli. İkarus'un hikayesi günümüz insanının yaşadığı temel çelişkilerle derin bağlantılar taşıyor. Modern dünyada yükselmek ve başarılı olmak her zaman büyük bir değer olarak görülür.
İnsanlara daha fazlasını başarmanın, daha yukarı çıkmanın gerektiği söylenir ve sürekli teşvik edilirler. Kariyer basamaklarını tırmanmak için kendimizi hırpalar, hayatın her alanında hep bir üst seviyeyi hedefleriz. Ama ne yazık ki çoğu zaman yükselmenin bedelini hesaba katmayız. İkarus gibi biz de yükselişin verdiği heyecanla sarhoş olur, kendimizi kaptırır ve gerçekliği unuturuz. Daha fazla kazanmanın, daha popüler olmanın, daha güçlü olmanın mutluluk getireceğini düşünürüz. Fakat belki de tıpkı bal mumundan yapılmış kanatlar gibi bu hırs ve arzuların da belli bir erime noktası vardır. Bu noktayı aştığımızda tüm kazanımlarımızın yok olma riskiyle karşı karşıya kalırız. İkarus'un hikayesinde bir diğer önemli noktada babası Daidalos'un verdiği tavsiyeydi. Ne demişti? Orta yolu bul ve dengede kal. Peki bu dengeyi nasıl sağlayacağız? İşte günümüz insanının temel sorunu burada yatıyor. Hayatımızda sınırları çizmek, duracağımız noktayı bilmek belki de İkarus'un hikayesinin bize verdiği en önemli derslerden biri. Günümüz dünyasında hepimizin gökyüzünde uçmasını sağlayan kanatlar var. Bu kanatlar bazılarımız için kariyer, bazılarımız için para, bazılarımız için de şöhret olabilir. Ama hepimizin ortak noktası bu kanatların bal mumundan yapılmış olması. Onları fazla zorladığımızda veya sınırını aştığımızda eriyeceklerini unuturuz. İkarus gibi biz de kendi potansiyelimizin sınırsız olduğuna inanırız. Kendi sınırlarımızı görmezden geliriz. Ama unutulmaması gereken şey sınırların her zaman bizi kısıtlayan engeller değil, bazen bizi koruyan güvenlik çizgileri olduğudur. İkarus başarısız mıydı yoksa trajik bir kahraman mıydı? Birçoğumuz ona acıyabiliriz ama aynı zamanda gizli bir hayranlık duyarız. Çünkü o çoğumuzun hayal ettiği ama yapmaya cesaret edemediği bir şeyi yaptı. Sınırlarını zorladı. İkarus'un hikayesini dinlerken sadece onun düşüşüne değil, kendi hayatımıza, hedeflerimize ve arzularımıza bakmamız gerektiğini fark ediyoruz. İkarus'un kanatları eriyip o sonsuz maviliğe düşerken belki de o bize bir şey anlatıyordu. Yükselmenin bir bedeli var evet ama asıl trajedi hiç yükselmeyi denememiş olmak olabilir. Hayatın her anında karar vermemiz gereken temel soru budur aslında. Ne zaman durmalıyız, ne zaman devam etmeliyiz ve hangi riskleri almaya değer? İkarus'un hikayesi belki de bu sorulara kesin bir yanıt vermiyor ama bize düşünecek ve sorgulayacak güçlü bir hikaye bırakıyor. Bu hikayeden çıkardıklarım belki yanlış bir anlaşılmaya da neden olabilir. Sanki her yükselmeye çalışanın başına felaket gelecekmiş gibi. Elbette öyle değil. Her yükselme, her sınır zorlayışı felaketle sonuçlanmaz. Hatta tam tersine insanlığın ilerlemesi çoğu zaman bu göze alınmış yükselişlerin sonucudur. İkarus'un hikayesi bir uyarıdır evet ama bu uyarı yükselmeyi tümden reddetmek için değil, yükselirken farkındalıkla ilerlemek için. Çünkü tıpkı düşüş gibi yükseliş de insan ruhunun bir parçası. Tarihte iz bırakan pek çok insan kendi zamanının sınırlarını aşmaya cesaret ettiği için bugün hayranlıkla anılıyor.
Galileo Galilei evrenin merkezinin dünya değil güneş olduğunu savunduğunda dönemin otoriteleri tarafından yargılandı, susturulmaya çalışıldı. Ama o gerçeğin peşinden gitmeyi seçti. Bu yüzden bugün gökyüzüne baktığımızda sadece yıldızları değil, insan aklının sınır tanımayan cesaretini de görüyoruz. Galileo gibi Wright kardeşler de gökyüzüne ulaşmanın imkansız olduğuna inanan bir dünyanın ortasında kanat çırpmayı seçmişti. İnsanlık tarihi boyunca uçmak bir hayalden ibaretti. Ama Wright kardeşler yılmadan denediler. Düştüler, tekrar kalktılar ve sonunda modern havacılığın temellerini attılar. Ya da Marie Curie, bilimin erkek egemen duvarlarını aşarak iki Nobel ödülü kazandı ve modern bilimin en saygı duyulan isimlerinden biri oldu. Onun yükselişi kişisel cesaretinin ve inancının bir sonucuydu. Tıpkı kendi hikayemizde de olduğu gibi. Belki üniversite sınavına defalarca girip sonunda kazanan biri ya da kurduğu iki üç şirketi batıran ama dördüncüsünde başarıyı yakalayan bir girişimci. Onlar da yükseldiler, risk aldılar, bazen düştüler ama her seferinde yeniden kalktılar. Yani mesele ne sadece yetinmektir ne de sınırsız arzularla yanmaktır. Bizi yakabilecek bir güneşe uçmak değil mesele. Neymiş mesele?
Ne ulan ne mesele ne?
Mesele yükselmenin büyüsünü fark ederken onun ağırlığını da taşıyabilmektir kardeş.